İşleriniz bittiyse asıl meselemize dönelim Rıfkı.
Fuat Bey'in emrinde çalışan adamların tam listesi burada. Ben de bu listedeki adamlar gibi Fuat Bey'in emrinden başka bir iş yapmam. Galip Bey'in mekanları ve mekanlarda çalıştırdığımız adamların listesi de bu.
Sabri siz?
Bizimkiler de burada.
Bizi buraya Numan'la ilgili konuşmak için çağırdın. Bu listedeki adamların bu işle ne alakası var?
Numan Şeyhmuz Bey'le beni karşı karşıya getirmeye çalıştı. Şimdi Galip Bey ve Haşmet Ağa'yla karşı karşıya getirmeye çalışacaktır.
Mithat Bey sizi konsorsiyumun kılıcı seçtiyse onun adamlarından size karşı fire olmaz.
Benim bu göreve getirilmem seni hiç rahatsız etmedi mi?
Ben Mithat Bey'in seçimlerini sorgulamam.
Sen ne düşünüyorsun?
Fuat Bey bir karar aldıysa o karar benim için en doğru karardır.
Ben sana bunların anlattıklarını tercüme edeyim Ali Rıza. İçimizde o makamda alınan kararları sorgulayacak kimse yok. Ama bizim beklentimiz senin yerine Rıfkı'nın seçilmesiydi.
Burak Ersoylu'dan sonra ikinci bir hayal kırıklığı mı yaşadınız yani?
Senin seçilmen bizim için ne kadar sürpriz olduysa zamanında Burak Bey'in seçilmesi de o kadar sürpriz olmuştu. Ama ben bizzat şahit oldum. Sen bu makamı bilek gücünle hak ettin.
O zaman Numan'ın sürprizlerine hazır olun. Adamlarınız arasında beni sindiremeyip Numan'a yanaşacak olan birileri var mı?
Bizden çıkmaz.
Bizden de.
Bizden de.
Özellikle sizin ya da Galip Bey'in adamlarına ya da mekanlarına hamle yapacak. Siz yine herkesi bir yoklayın. Şüphe çekecek bir durum olursa haberim olsun. Benle ilgili soru işaretleriniz varsa zamanla hepsini çözeceğim. Ama size bir konuda net konuşayım. Ben yeni bir dönem başlatıyorum. Bu dönemin gereklerini yerine getirmeyen olursa kafasını ezerim.
Bak, babalardan çok asıl bunlara dikkat et Ali Rıza. Diyeyim sana. Bunlar var ya bunlar. Bunlar hiç göründüğü gibi değildir. Su yılanları sizi.
Bunlar var ya, bir iş yaparlar, üzerine on koyup havasını atarlar. Adamı sulu getirirler, susuz götürürler. O dosyada var ya, ne yalanlar, ne dolanlar, ne hesap kitap hataları, ne günahlar, ne madilikler vardır biliyor musun? İstiyorsan ver, ben senin için çek edeyim.
Burak, sana anlatılanları bir kere dinleseydin bu halde olmazdın.
Bak bir süre sonra duymuyorsun biliyor musun? Alışıyorsun. Ya onlar konuşuyor, sen takmıyorsun kafana.
Sen çok heves ediyorsan koyayım seni Hasan abinin yanına. Ufaktan başla tekrar.
İşte seninle benim aramdaki fark bu. Ben ufaktan başlamam. Başlarsam en tepeden başlarım. Ben en tepeden başlarım. Yavaş yavaş aşağılara sizin yanınıza inerim.
Ben senin neye başladığını, neyi bitirdiğini çok iyi biliyorum. Yakında baban da öğrenecek. O zaman göreceğiz bakalım kim kimden başlıyor.
Benim başımda bir tane baba var. O da sağ olsun, ben her ne olursam olayım beni yalnız bırakmaz. Benden vazgeçmez. Ama Ali Rıza, senin başında beş baba var. Bir de yanındakiler, iskele babaları. Onları da kat. Dikkat et. Onlar var ya, seni bir kaşık suda boğar. Benden sana tavsiye, kendine dikkat et Ali Rıza.
Buyurun. Şöyle geçin buyurun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim Haşmet Bey.
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk delikanlı. Maşallah iyi gördüm.
Daha iyiyim, sağ olun. İçerideyim ben.
Size ne ikram edeyim?
Durakta ikram ettiler, sağ olun, zahmet olmasın.
Sizinle neden görüşmek istediğimi tahmin ediyorsunuzdur.
Halide ile mi konuştunuz?
Evet. Halide dün gece olanları biraz anlattı. Çok üzgün ve ne yapacağını bilemiyor.
Rukiye Hanım, Halide benim tek varlığım. Onu ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Evladınıza gelince mert, delikanlı bir çocuk. Ona olan saygım her gün artıyor. Ancak birlikte olmalarına izin veremem.
Neden Haşmet Bey? Ee, sebebini öğrenebilir miyim?
Seçtiği yol yüzünden. Eğer o yolda yürümezse, dönerse benim hiçbir konuda itirazım kalmaz.
Ali Rıza'nın bu yola girmesine biraz da siz sebep oldunuz Haşmet Bey. Eğer elinden tutmasaydınız Ali Rıza şimdi bu işlerin içinde olmayacaktı.
Sizin de bilmediğiniz şeyler var Rukiye Hanım.
Bilmediğimi sandığınız her şeye vakıfım. Ali Rıza'nın ne için bu yola girdiğini, kimlerle olduğunu biliyorum.
Mücadele ettiği adamların kim olduğunu ve ne kadar gaddar olduklarını bilmiyorsunuz ama.
Nasıl bilmem? Ben onların yüzünden evladımı toprağa verdim. Siz nasıl Halide için endişeleniyorsanız, ben de Ali Rıza için endişeleniyorum. Her gün bu sıkıntıyla yaşıyorum Haşmet Bey. Ama bildiğim tek bir şey var. Ne Ali Rıza bu yoldan vazgeçer, ne de Halide Ali Rıza'dan.
Rukiye Hanım, ben kızıma da Ali Rıza'ya da söyleyeceğimi söyledim. Nacizane size de tavsiyem oğlunuzu bu yoldan döndürün.
Oğlum bu yoldan vazgeçmez. Eğer dönmezse o zaman ne olacak? Oğlumu yarı yolda mı bırakacaksınız Haşmet Bey?
Beyler, Ali Rıza'nın kulağını çekmişler.
Kulak yetmez. Kulak daha bir şey değil. Ona öyle şeyler yapacağım ki geriye sadece kulağı kalacak.
Sağ kollar babaları satmaz. Ama diğerlerini yavaş yavaş yoklamamız lazım.
O Şener ne dedi Şener Şener? Bizimle çalışmaya yanaşacak mı o ters Şener?
Şener değil, Soner. Son er. Galip'in en son eri.
Ne yapacağız? İndirecek miyiz peki?
Ee, Numan, o işler sende biliyorsun. Yap planını programını. Mekanında. Benim icraatımı öyle bilirsin. Yık camını, çerçevesini indir. Dağıt ortalığı. Benden sana izin. Ver odunu görsünler. Görsünler o Ali Rıza'nın kof olduğunu görsünler. Kimseyi koruyamadığını, bu işleri beceremediğini görsünler. Benden o işi almanın ne demek olduğunu herkes görsün.
Ne de bir Yavuz vardı. Haşmet Ağa'nın adamı. Senin onunla aran iyiydi. Hala eskisi gibi misiniz?
Benim hatırımı kırmaz. O da Ali Rıza'nın işlerin başına geçmesinden rahatsızdır.
Bizim ne işimiz var burada?
Erol Bey'in işi çıkmış. Siz biraz eğlenin, ben geleceğim dedi.
Bak birader ben evli barklı adamım. Benim öyle kadınla kızla işim olmaz görüyorsun.
Yanlış anladım birader, ben öyle bir adam mıyım? Burada akşamları nezih iş adamları oturup oyun oynayıp kafa dağıtıyorlar.
İş adamının olduğu yerde iş olur.
Öyle.
Rasim Bey işten kaçmaz kardeş. Gireceğiz. Gel. Burası bana göre değil birader. Bak biz zar zor para kazanan insanız. Ben çoluğumun çocuğumun rızkını